Emre şekildeki cam borunun ağız kısmına paralel doğrultuda üflediğinde suyun boruda yükseldiğini gözlemliyor. Bu durumu açıklamak isteyen Emre, ilke ya da prensiplerinin hangilerinden yararlanmalıdır? Emre üflediğinde akışkanın hızının arttığı yerde basınç azalacağından dolayı üst tarafa etki eden açık hava basıncı P sıfır azalır. Bu taraflarda P sıfır açık hava basıncı değişmez. P sıfır açık hava basıncı değişmediği için de o zaman ne yapacak? Sıvı yukarıya doğru yükselecek. Sıvı yukarıya doğru yükseldiğinden dolayı da burada Bernoulli ilkesinden yararlanıyordur. Akışkanın hızının arttığı yerde açık hava basıncının azalması Bernoulli ile açıklanacak. Peki sıvılar basıncın büyük olduğu yerden küçük olduğu yere doğru akar. O zaman buradan nereye doğru akacak? Yukarıya doğru akacak. Bu da doğrudur. Pascal prensibiyle açıklanır. Ama Arşimet ilkesi kaldırma kuvvetidir. Bununla açıklanamaz. Cevap bir ve üç E seçeneğidir.